Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ala Muhammedin ve ehli beytihi tayyibin tahirin ve sahbihil müntecebin ve la üdvana illa alel zalimin. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Sözlerime başlamadan önce Allah'ın rahmetin, rahmetinin, mağfiretinin ve bereketinin bütün izleyicilerin, sizlerin ve bizlerin üzerine nazil olmasını temenni ediyorum. Efendim biliyorsunuz bundan önce takriben beş tane program yaptık. Ölüm ötesi hayatla ilgili ve o programlarda filozofların görüşünü belirttik, İslam alimlerinin görüşünü belirttik, reenkarnasyoncuların görüşlerini belirttik. En son olarak da vicdancıların görüşlerini belirtmeye çalıştık ve vicdancıların görüşünü anlayabilmek için onların görüşlerini temellendirdikleri dört tane esastan bahsettik. Onları idrak etmeden e, vicdancıların görüşlerini anlamanın zor olduğunu söyledik. Bundan önceki programda vicdancıların dört tane esaslarından birisinin dedik ki onlar insanın bedenini, yani bedensel varlığını üç şey üzerine oturturlar. Birincisi derler ki insanın varlığını oluşturan ilk şey bedendir. İkincisi nefistir. Üçüncüsü ruhtur. Yani bu üç şeyi kabul etmekle hem İslam alimlerinin görüşlerini bu kapsam içerisine dahil etmiş oluyorlar, hem filozofların hem de reenkarnasyoncuların. İkinci görüş olarak dedik ki onlar e, nefsi soyutla somut arasında bir köprü olarak görüyorlar. Yani vicdancılar derler ki eğer soyutla somutun, maddeyle manenin arasında bir ilişki, bir ilgi, bir alaka olmazsa, ruhla bedenin arasında bir alaka olmazsa, insan denilen bu mahlukun varlığı söz konusu olmaz. Nitekim eski filozoflar olsun, Descartes olsun buna işaret etmişlerdir ama bunu açıklayamamışlardı. Allah ruhunu şad etsin, Sedrül Müteellihin Efendim cevheri hareket denilen maddenin hareketini tespit etmiş. Yani madde sürekli hareket halindedir, beden hareket halindedir ve soyut, somut olan bu beden harekete geçmesiyle soyutlaşıyor. Yani örneğini de peygamberlerden, imamlardan, Evliyaullah'tan verdik. Soyutlaşmasıyla ne oluyor? Daha doğrusu hareket etmesiyle soyutlaşıyor. Sonradan Şeyh Sadr'ın da bu cevheri hareketin bedenle ruh arasında bir köprü oluşturduğunu e, tespit ettiğini söyledik. Onu kendi yerinde izleyebilirsiniz. Ve bu akşam e, daha doğrusu ondan sonra ruhun ne olduğunu açıkladık. Ve dedik ki ruh metafizik aleme ait olan bir şeydir. Onu Descartes'in da ifade ettiği gibi çözmemiz mümkün değildir. Çünkü aklımız maddi yani tabii dünyayla, duyguların muhatap olduğu meselelerle sınırlıdır. Bunun ötesine ulaşamıyor. Dolayısıyla metafizik meseleler zaman ve mekan dışı meseleler olması hasebiyle akıllı o tür şeyleri tespit etmemiz çok zordur. Bunun için biz en iyisi ruhun vicdan olduğunu söyleyelim ve vicdan da herkeste vardır. Vicdan herkesi hayır işlemeye, güzel işleri yapmaya, efendim şerlerden uzak durmaya, kötülüklerden uzak durmaya, marufu emretmeye, münkerden nehyetmeye davet ediyor. Kimisinde bu vicdan çok güçlüdür, kimisinde zayıftır. Ama ruh dersek ruhu acaba hayvani ruh mudur, insani ruh mudur? İnsani ruh kimlerde sadece mevcuttur? Yani birçok insanda var olan şey hayvani ruhtur. Yiyor, içiyor, uyuyor, duyguları vardır, hareket ediyor. Ama insanlaşamadan bu dünyayı terk edip gidiyor. Fakat vicdan dedik ki öyle bir şey değildir. Ve her soyutun da e, ebedi olarak yaşayacağı diye bir şey söz konusu değildir dedik. Allame-i Tabatabai'nin Usulü Felsefe ve Reviş Realizm namındaki o kitabından da örnek gösterdik. Dedik ki Allame-i Tabatabai de son dönemin bu meşhur filozofu da diyor ki benlik yani şahsiyet insanda soyut bir meseledir. Fakat yeri zihindir. Zihnin ölmesiyle birlikte şahsiyet de, benlik de ölüp gidiyor. Dolayısıyla hayali bir varlıktır. Hayali varlığın gerçek boyutu söz konusu değildir dedik. Öyle meseleyi kapattık. En son bir konumuz kalmıştı.
Onu da ancak bu akşam arz etmeye fırsat bulabildim. O da acaba öldükten sonra şahsi kimliğimiz kalıyor mu, kalmıyor mu? Bu meseleyi ele alıp bu akşam incelemeye çalışacağız. Yani e, her insanın bir şahsı vardır, bir şahsiyeti vardır. Şahsı bedenidir. Yani herkeste bir beden vardır. Beden olmazsa zaten kimse olamaz, kes olamaz. Dolayısıyla insana ait olan bu beden onun şahsıdır. Bir de şahsiyeti vardır. Şahsiyet başkalarının nazarında, başkalarının görüşünde, başkalarının zihninde intiba uyandırdığı, daha doğrusu var etmiş olduğu kişiliğidir. Acaba insan öldükten sonra tabii ki şahsı zayi olup gidiyor, toprak oluyor, su oluyor, enerji oluyor, her neyse. Yani bedensel boyutu, fiziksel boyutu ortadan kalkıyor. Peki şahsiyeti nasıl? Yani başkalarının zihinlerinde oluşturduğu o kişiliği nasıl? Ve insan öldükten sonra hangi kişilik üzerinden haşrolacak, mahşere gelecek ya da sonsuz hayatı yaşayacaktır? Örneğin reenkarnasyoncuları göz önüne alsak, bunlar diyor ki insanoğlu öldükten sonra kemalatı yakalayana kadar sürekli ruhu bir bedenden başka bir bedene intikal ediyor. Şimdi Ali oğlu Ahmet öldü faraza. Veli oğlu Mehmet'in bedenine bunun ruhu intikal ettiği zaman, acaba Ali oğlu Mehmet iken oluşturduğu şahsiyetle mi haşrolacak, sonsuz hayatı yaşayacak? Yoksa Ali oğlu Ahmet değil de Veli oğlu Mehmet olarak mı bu isim, bu ünvan altında oluşturduğu şahsiyetle mi sonsuz hayatı yaşayacaktır? Hatta derler ki on, yirmi, otuz, kırk, elli beden değişebilir. Yani kemalatı yakalayana kadar, Nirneva'ya, evrensel Tanrı'ya kavuşana kadar mutlaka bir bedenden diğer bir bedene intikal ediyor. Bunlar için büyük bir sorundur. Yani bunun altından çıkmaları gerçekten çok büyük bir sorundur. Çünkü acaba bu insan elli tane kimlikte, kimlik adı altında yaşadığına göre bu hangi kimlikle sonsuz hayatı yaşayacak veya Nirneva'ya, evrensel Tanrı'ya mülhak olacak, onunla kavuşacak? Aynı sorun e, Müslümanlarda da söz konusudur. Yani bir insan faraza e, gençlik yaşında günahkar, orta yaşında ihtiyatlı, efendim son yaşında e, günahsız. Peki bu sonsuz hayatı bu yaşların hangisiyle haşrolup yaşayacaktır? Yani günahkar olan gençlik dönemindeki şahsiyetiyle mi haşrolup sonsuz hayatı yaşayacaktır? Yoksa ihtiyatlı olduğu orta yaşlardaki hayatıyla mı sonsuz hayatı yaşayacaktır? Ya da günahsız, suçsuz olduğu son dönem, ömrünün son dönemindeki hayatıyla mı haşrolup sonsuz hayatı yaşayacaktır? Bu da ayrı bir meseledir. Dolayısıyla insanın e, bir şahsı vardır dedik, bir de şahsiyeti vardır. Diğer bir tabirle nefsi vücut vardır, nefsani vücut vardır. Nefsi vücut, yani şah, şahıs da diyebiliriz buna. Nefsi varlık herkeste vardır. Ama nefsani varlık, yani başkalarının nefsinde, zihninde oluşturduğu o varlığı e, çok önemli bir meseledir. Ve genelde bu meseleye baktığımız zaman insanlar sadece ahiret hayatında değil, dünya hayatında da nefsani varlıkla, nefsani vücutla e, edinmiş olduğu kişiliğe göre bu dünya hayatında ömür etmekte, yaşamaktadırlar. Mesela Hazreti İsa aleyhisselam, Hazreti Musa aleyhisselam, Hazreti İbrahim, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, İmam Ali, İmam Hüseyin, bunlar nefsi varlıkları bitti. Yani ölümle bunların hayatı sona erdi. Ama nefsani varlıkları hale devam ediyor. Yani mesela e, Musa aleyhisselamın nefsani varlığı Yahudiler içerisinde oluşturmuş olduğu o enerjisi hale dahi yeryüzünde ve onlara ışık tutmakta. Onlara yön vermektedir. Hazreti İsa aleyhisselamın nefsani varlığı iki bin yıldır takriben iki milyarın üzerindeki taraftarlarının zihninde, efendime söyleyeyim, kendisi hala gökyüzüne çekilmiştir ya da ölmüştür, onu Allahu alem. Fakat gerçekten hala dahi yeryüzünde Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nefsani varlığının insanlara yön verdiğini, insanlara enerji verdiğini, ışık verdiğini görüyoruz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in, İmam Ali Aleyhisselam'ın, Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın takriben bin dört yüz altında ya da üstünde yıl önce bedenleri ortadan kalkmasına rağmen hala şehittirler, şehitlerin bedeni çürümez, o ayrı bir mesele, onunla bizim işimiz yoktur. Fakat nefsani varlıkları taraftarlarının zihninde gerçekten bakıyorsunuz İmam Hüseyin Aleyhisselam Erbe'inde, Aşura gününde, on Muharrem'de bütün taraftarlarını harekete geçiriyor. İmam Ali Aleyhisselam'ın taraftarları bakıyorsunuz İmam Ali'nin bütün hayalleriyle, meseleleriyle yaşıyorlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ümmeti olan biz Müslümanlar, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in e, bize vermiş olduğu enerjiyle, ışıkla, yani önümüzü aydınlatmasıyla, e, efendime söyleyeyim, hala bir buçuk milyarın üstünde bir Müslüman olarak yeryüzünde varlığımızı idame ettiriyoruz. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle de öyledir. Yani Allah Azze ve Celle'nin nefsi varlığını hiç kimse bilemiyor. Allah nedir? Bunu hiçbir filozof çözememiş. Çözmesi de mümkün değildir. Çünkü Kur'an-ı Kerim de buna işaret ediyor. La yudrikuhul ebsar ve huve yudrikul ebsar ve huvel latiful habir. Hiçbir basiret Allah'ı idrak edemez. Hiçbir akıl, hiçbir zihin Allah'ı kuşatamaz. Ama o akılları kuşatır. O latif ve habirdir diyor. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin nefsi varlığını ne peygamberler, ne filozoflar, ne düşünürler, hiç kimse keşfedememiş, idrak edememiş. Ama nefsani varlığı herkesin nezdinde mevcuttur. Yani buna Araplar el-ilahül müste'nis, insanlaştırılmış ilah derler.
İnsanlaştırılmış ilah, yani insanların algılayacağı şekilde Allah'ın selat ve selamı üzerine olsun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ı tarif etmiştir. Kur'an-ı Kerim'deki o Esmaül Hüsna dediğimiz doksan dokuz tane sıfat insanlar tarafından Allahu Azze ve Celle anlaşılsın, idrak edilsin, kabul edilsin diye böyle bir vasıflarla muttasif olmuştur. Yoksa Allahu Azze ve Celle'nin nefsi varlığını hiç kimse çözemez. Eğer bunlar da olmasaydı, yani bu doksan dokuz tane sıfatla Allahu Azze ve Celle tarif edilmeseydi, muttasif olmasaydı, biz Allah'ı asla tasavvur edemezdik. Aynen güneşle olan irtibatımız gibidir Allah'la olan irtibatımız. Yani diyelim mesela biz insanlar e, güneşleniyoruz. Yani güneşin içine gir, girmiyoruz. Güneşin içerisine girdiğimiz zaman kün feyekün oluruz, yok oluruz. Güneşleniyoruz, güneşe çıkıyoruz, güneşteyiz dediğimiz zaman yani güneşin ışığından yararlanıyoruz. Güneşin ısısından yararlanıyoruz. Biz Allah'layız, Allah'ın kuluyuz, Allah'la irtibat içerisindeyiz dediğimiz zaman haşa nasıl güneşle irtibatlı irtibatlıyız dediğimiz zaman yani güneşin özüyle irtibatlıyız demek istemiyor. Onun ışınıyla, ısısıyla, aydınlığıyla irtibatlıyız. Bunu kastediyor isek Allah Azze ve Celle ile irtibat halinde olan insanlar da Allah'ın o vasıfları ile irtibat içerisindedir. Yani diyelim Allah Rahmandırsa biz de rahmetten, denizden bir damla misalı o sıfatı kendi üzerimizde zuhur ettiriyoruz. Allah Rahimdirse biz de o Rahman sıfatından kendimizde denizde, okyanusta bir damla misalı zuhur ettiriyoruz. Allah adildirse adaleti, hala bizim adalet anlayışımızla Allah'ın adalet anlayışı da çok farklıdır. Yani biz beşer olarak, insan olarak aynen renkler gibi. Biz renkler dediğimiz zaman renkler alemine gidiyoruz. Kırmızıyı, sarıyı, maviyi, yeşili efendim görmez isek renk denildiği zaman o alemlere gidemeyiz.
Adalet de öyle. Yani dünyevi işlerimizle ilgili meselelerde biz zannediyoruz adalet vardır. Oysa ki yaratılıştaki adaleti, metafizik alemdeki adaleti, ahiret alemindeki adaleti tasavvur etmemiz mümkün değildir. Çünkü oralara gitmemişiz. Yani yaratıcı olmamışız. Metafizik aleme gitmemişiz. Hep fizik, tabii alem içerisindeyiz. Tabii alemin kuralları ile, adalet kuralları ile tabii olmayan, yani metafizik alemin adalet kuralları çok çok farklı bir şeylerdir. Kanunlar da öyle, ömür de öyle. Mesela aklıma gelmişken bunu da arz edeyim. Şia'da Allah'ın selat ve selam üzerine olsun Ehl-i Beyt aleyhisselamın ric'etle ilgili sözleri var. Eş-şi'etu ve ric'e, Şia ve ric'at diye Şeyh Muzaffereddin'in iki kalınca cilt Arapça eseri vardı. Şeyh Muzaffereddin, Allah rahmet eylesin, ric'et derken bizim aklımıza hep ölenlerin bir daha bu dünyaya rücu edecekleri düşüncesini yerleştirmişti. Yani Hazreti Hüseyin gelecek, faraza Yezid gelecek. Hazreti Hüseyin aleyhisselam, Yezid onu hangi zulümlerle yeryüzünden kaldırdıysa aynı zulümleri ona yapacak, ondan sonra kıyamet kopacak. Hazreti Fatıma gelecek, Hazreti Ali gelecek, ona yapılan zulümlerin aynısını o yapanlara uygulayıp ondan sonra kıyamet kopacak. Halbuki Allah rahmet etsin. Yani ben e, tabii ki büyük alimlerin, ölenlerin özellikle hakkında konuşmak istemiyorum ama çağımıza göre düşündüğümüz zaman bu yorumları kabul etmek biraz zor oluyor. Çünkü bilgisayar çağındayız. Teknik teknoloji çağındayız. Biraz her zaman arz ediyorum bunu. Kur'an ayetlerini zamanımıza göre tefsir etmek lazım. Hadisleri zamanımıza göre tefsir etmek lazım. Yani Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın Yezid Mel'un'dan kısasını yapması için, İmam Ali'nin Muaviye Mel'un'dan kısasını yapması için onların ahiret aleminden bu dünyaya intikal etmesi onları ödüllendirmedir. Çünkü ahiretin bir dakikalık cezası bu dünyanın bin yılına bedeldir. E dolayısıyla Allah Azze ve Celle eğer onları da getirirse, bu mazlumları da getirirse, e, bu mazlumlar oradaki sahiplenmiş oldukları nimetlerinden mahrum kalacaklar.
Onlara zulmeden zalimler de orada çektikleri azaplarından nimetlenecekler. Çünkü bu dünyada bir baş kesme çok önemli bir şey değil. Yani IŞİD melun, DAEŞ melun, şu anda Suriye'de, orada, burada veya geçmişte Irak'ta, Suriye'de, Yemen'de, Mısır'da birçok kafalar kesti. Hatta kör bıçakla kesiyordu. Hala de kesmeye başlamışlar. Bunlar bir şey değil. Allah'ın azabının yanında, cehennem azabının yanında bunlar hiçbir şey değildirler. Dolayısıyla e, bu ric'et meselesi, Şia'daki ric'et meselesini böyle yorumlamak lazım. Düşünsel anlamda Yezid Mel'un'un düşüncesine sahip olanlar da yeryüzünden eksik olmayacak. Aynen bugünkü IŞİD gibi, DAEŞ gibi. Muaviye'ye Hazret diyenler de faraza yeryüzünden eksik olmayacaklar. Görüyorsunuz tarikatlarda Muaviye'ye Hazret diyenler, onları savunanlar, aynı zihniyeti uygulayanlar vardır. İmam Ali Aleyhisselam'ın, Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın zihniyetine sahip olanlar da yeryüzüne rücu edecekler, ric'et yapacaklar. Allah ruhunu şad etsin. İmam Hümeyni de ben yakından gördüğüm için, ilk kafama sarığı o koyduğu için ve Necef-ül Eşref'te her perşembe ziyaretine gittiğim için ben onun yüzüne baktığım zaman İmam Ali Aleyhisselam'ın, diğer imamların ruhiyesini, ahlakını, edebini, ciddiyetini, disiplinini görüyordum. Dolayısıyla ric'et dediğimiz zaman Şii alimleri artık bu zihniyeti yavaş yavaş terk etmelidirler. Yani bedensel olarak onların yeryüzüne dönüp geleceklerini değil de düşünsel anlamda o zihniyet sürekli yeryüzüne rücu edecek, ric'et edecek ve her iki kesimden de yeryüzü hali olmayacak. Yani bugün nasıl Ali taraftarları mazlum ise, Hüseyin taraftarları mazlum ise, o mazlumiyet de Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'dan, İmam Ali Aleyhisselam'dan onlara ric'et edecek, rücu edecektir. Nitekim İmam Ali Aleyhisselam buyuruyor, bizim yolumuz dikenlidir, ayağını seven bu yola girmesin diye. Yani bir dağ dahi beni sevse diyor, onun başına musibet gelir. Bundan dolayı bazı meselelerimizi güncel anlamda yorumlamamız gerekir diye. Bu sözle ben inşallah konumu kapatmak istiyorum. Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi yüz elli dörtte e, mesela buyuruyor.
وَلَا تَقُولِ لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٌ بَلْ أَحْيَاءٌ وَلَكِنْ لَا تَشْعُرُونَ. Allah yolunda öldürülenleri ölü sanmayın. Onlara ölüler demeyin. Onlar diridirler ama siz bunu anlayamazsınız. Anlamazsınız diyor. Yani şahsi kimlik konumuzun asıl başlığı ya. Acaba sonsuz yaşam sadece ahirette midir? Bu dünyada da bu yaşam var mıdır? Vicdancılar diyorlar ki ahirette salih kullar, vicdan sahibi olan insanlar sonsuz hayatı yaşayacaklardır. Fakat aynı örneği bu dünyada da söz konusudur. Örneğin Bakara suresi yüz elli dörtte Allahu Azze ve Celle şehitler hakkında bu dünyayı kastederek diyor ki onlara siz ölüler demeyin. Yani ahirette zaten herkes diri olacaktır, dirilecektir hesap kitap vermek için. Ama bu dünya hayatında şehitler, şehitler ölmez diye bir sloganımız var ya, şehitler ölmez, vatan bölünmez misalı. Gerçekten Kur'an-ı Kerim buyuruyor, şehitler ölmez. Yani şehitlerdir, Allah ruhlarını şad etsin. Ee, bizler diyelim onların enerjisiyle, onlardan aldığımız enerjiyle vatanımızı, toprağımızı, milletimizi, inancımızı savunuyoruz. Onların bizlerin önünü aydınlatmasıyla düşmanın oyununa gelmiyoruz. Yer yer gaflet uykusuna dalıyoruz. Hainler efendim başımıza geliyor, iktidar oluyor, bizleri aldatıp oyumuzu alıyor. Ama çok fazla sürmüyor. Millet çabuk uyanıyor, onları alaşağı ediyor. Dolayısıyla e, Allahu Azze ve Celle şehitler ölmez dediği zaman yani bu dünyada onları ölü sanmayınız, ölü demeyiniz. Onların enerjisi bu dünyada Hazreti Hüseyin Aleyhisselam'ın enerjisi bizlere enerji veriyor. Onların önümüzü aydınlatması söz konusu oluyor. Onların efendime söyleyeyim dünya hayatında bizlere yön vermeleri söz konusu oluyor. Bundan dolayı biz Kur'an'ın da ifade ettiği üzere bu dünya hayatındayken e, Bu dünya hayatındayken biz şehitlerden, yani Allah Azze ve Celle'nin o şahsi kimliğe sahip olan o şahsiyetlerden istifade etmemiz hasebiyle, onların gönüllerimizde yaşaması hasebiyle e, şahsi kimliklerini sadece ahiret hayatında değil, bu dünya hayatında da yaşattıklarını biliyoruz. E, bir sözde Yuhanna'dan, Yuhanna İncil'ini yazandan nakledip öyle sözlerimi kapatacağım. Yuhanna İncil'inin yazarı diyor ki, hayvani hayat hayat değildir. Yani hareket eden bir hayat hayat değildir. Hakiki hayat oğlu ya da vicdanı olanların hayatıdır. Oğuldan gaye Hazreti İsa Aleyhisselam Allah'ın oğludur derler ya, baba oğlu Ruhul Kudüs. Yani İsa'ya sahip olanlar ve vicdan sahibi olan insanlar hakiki hayata sahip olan insanlardır derler. <clears throat> Dolayısıyla biz bunu İslam üzerinden tefsir edersek, hakiki hayat Allah'a, Resulüne, Kur'an-ı Kerim'e ve Resulullah'ın itretine sahip olanların hayatıdır. Diğer hayatlar hayvani hayatlardır. Yani o hayatta yeme var, içme var, hareket etme vardır ama ölülerle onların hiçbir farkı yoktur. Gözleri görmez, kulakları duymaz, hakikatları idrak etmezler. Ben bu son bölümde bu meseleyi burada kapatıyorum. Eğer başka konular gerekli olur ise onu da inşallah sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Hepimiz, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.